Hani hepimizin aklına en az bir kez takılan o rahatsız edici his var ya, bilirsiniz. Ya şöyle yapsaydım, ya o yolu seçseydim. Geçmişteki küçücük bir an, farklı bir karar, bambaşka bir hayat ihtimali. Bu duygu bazen böyle bir fısıltı gibi gelir geçer, bazen de içimizi kemiren, bütün benliğimizi saran dev bir pişmanlık fırtınasına dönüşür. Peki hepimizin ortak sızısı olan bu duygunun kökeninde ne var? Daha da önemlisi, bununla nasıl başa çıkabiliriz? Hadi gelin bu konunun derinliklerine birlikte inelim. İşte bu, tek bir cümle. Kaynak metindeki bir katılımcının bu acımasız ama bir o kadar da dürüst cümlesi aslında duygunun bütün yoğunluğunu yüzümüze çarpıyor. Bu basit bir keşke değil farkındaysanız. Bu, insanın kendine yönelttiği ağır bir suçlama. Resmen kendi kendine attığı bir tokat, karnına yediği bir yumruk gibi. Peki, karnımıza yumruk gibi inen bu his tam olarak ne anlama geliyor? Psikolojide bunun bir karşılığı var mı? Kaynaklara göre evet var ve bu basitçe keşke demekten çok ama çok daha derin bir şey. Yani bu öyle tatlı bir nostalji falan değil. Bu içinde bulunduğumuz gerçekliği, yaşadığımız hayatı psikolojik olarak reddetme hali. Zihin sürekli geçmişe gidiyor, filmi başa sarıyor, farklı senaryolar yazıyor ve bu kısır döngü insanı yavaş yavaş bir boşluğun, hatta depresyonun içine çekiyor. İşte bakın, burada işin rengi tamamen değişiyor. Bu his sadece bir hüzün değil, pek çok psikolojik sıkıntının temel kaynağı olarak görülüyor. Kaynaklara göre asıl canımızı yakan şey bir şeyin olmaması değil, olma ihtimali varken olmaması ve o ana bir daha asla geri dönemeyeceğini bilmek. Anlıyoruz ki aslında yaşanmamış o alternatif hayatların yasını tutuyoruz. İyi de bir dakika, ya o hiç gitmediğimiz yollar zihnimizde kurduğumuz kadar mükemmel değilse, neden yaşamadığımız hayatları bu kadar idealleştiriyoruz ki? Çünkü beynimiz böyle çalışıyor. Bilinmeyeni romantikleştiriyoruz. Hani bir katılımcı çok güzel özetlemiş, alternatif her senaryoyu beyin toz pembe düşünür. Ama gerçekler genellikle o kadar basit ve toz pembe olmuyor, değil mi? Kaynakta bahsedilen Gece Yarısı Kütüphanesi kitabı tam da bunu anlatıyor aslında. Düşünsenize, bir karakter var ve seçmediği tüm ya öyle olsaydı hayatlarını deneme şansı buluyor. Ve neyi keşfediyor biliyor musunuz? Girdiği her mükemmel görünen hayatın içinde kendine ait başka bir dert, başka bir keder var. Anlıyor ki hiçbir yol güllük gülistanlık değil. Bir şeyi kazanırken başka bir şeyden mecburen vazgeçiyorsun. Bir de Sliding Doors filmi var. O da aynı fikri müthiş bir şekilde gösteriyor. Ana karakterin hayatı trene yetişip yetişmemesiyle ikiye ayrılıyor. Ama filmin sonunda ne görüyoruz? İki yolda da eninde sonunda ihaneti öğreniyor ve yeni bir aşka yelken açıyor. Bu da bize şunu sorgulatıyor. Belki de hayatımızdaki bazı büyük olaylar biz hangi küçük kararı verirsek verelim kaçınılmazdır. Ve işte bu nokta bizi bütün bu tartışmaların tam kalbine getiriyor. O büyük felsefi soruya. Hayatımızda kontrol bizde mi, yoksa her şey zaten yazılmış mı, kader mi, seçim mi? Bu iki kutup arasındaki gidip gelmelerimiz keşkelerimizi daha da körüklüyor.
İşte o iki karşıt görüş. Bir tarafta her şeyin olması gerektiği gibi olduğuna inananlar, alın yazısı diyenler var. Diğer taraftaysa hayatın senin kararlarının bir sonucu, her şey senin elinde diyenler. Peki siz hangi tarafa daha yakınsınız? Bu söz kaderci bakış açısını o kadar net anlatıyor ki. Ve biliyor musunuz, birçok insan için bu aslında çok rahatlatıcı bir düşünce. Çünkü suçu ve sorumluluğu üzerinden alıyor. Olması gereken buymuş demek bir nevi teselli gibi geliyor. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Bu alıntıda diyor ki, hayır, ne yaşadıysan kendi tercihlerinin sonucu. Geriye dönüp keşke demek sadece zaman kaybı, bugünü yaşamana engel olan boş bir çaba. Bu da kişisel sorumluluğu ön plana çıkaran bakış açısı. Peki tamam, kader ve seçim arasındaki bu gerilimde sıkışıp kaldık diyelim. Buradan nasıl çıkacağız? Bu yükten nasıl kurtulacağız? Neyse ki kaynak metinler bize bu konuda da pratik bir araç seti, bir nevi yol haritası sunuyor. İşte bunlar, insanların bu pişmanlık döngüsünden çıkmak için en çok kullandığı yöntemler. Kimi olanı olduğu gibi radikal bir şekilde kabulleniyor, kimi daha kötüsü de olabilirdi diye düşünüp şükrediyor, kimi de geçmiş geçmiştir, artık önemi yok deyip enerjisini bugüne odaklıyor. Her biri geçmişin yükünü bırakmak için farklı bir kapı aslında. Ve bakın, kaynakta bahsedilen bu Hint felsefesi kabullenme pratiği için adeta bir reçete sunuyor. Özellikle şu ikinci kurala dikkat edin. Yaşanmış olan her ne ise sadece yaşanabilecek olandır. Bu cümle tek başına bütün keşkeleri, bütün ya öyle olsaydıları anlamsız kılmıyor mu sizce de? Bütün bu acıyı, yanılsamaları ve başa çıkma yöntemlerini konuştuktan sonra gelip dayandığımız tek bir gerçek var. Bütün kaynak girdilerinde ortak olan bir sonuç, bu hisle yaşamak imkansız. Tek çıkış yolu ileriye bakmak. Kaynaktaki bu metafor her şeyi özetliyor aslında, değil mi? Araba kullanırken sürekli dikiz aynasına bakarsanız ne olur? Kaza yaparsınız. Hayat da tam olarak böyle. Sürekli geçmişe bakmak hem bugünümüzü kaçırmamıza neden olur hem de gelecekteki hayatımızı bir duvara toslamamızla sonuçlanır. Peki o zaman, tüm bu pişmanlıklar, keşkeler ve alternatif senaryolar girdabında sıkı sıkı tutunabileceğimiz tek bir gerçeklik, tek bir seçenek ne olabilir? Ve cevap aslında en başından beri gözümüzün önündeydi. Kaynak metnin başlığının ta kendisi. Yaşadığınız hayatın aslında yaşanması mümkün olan tek hayat olduğunu kabul etmek. Belki her şey farklı olabilirdi evet ama olmadı. Ve bu analizden çıkarmanız gereken asıl ders de bu. Olan oldu ve yola devam etmek zorundayız. Çünkü yaşanmış olan tek seçenektir.